Kolay gelsin Ali.
Sağ ol Zeynep.
Nasılsın bugün Ali?
İyiceyim Zeynep.
Saatlerce sancılar içerisinde kıvranman kahrediyor beni Halim. Bir doktora görünsen.
Üzülme Zeynep'im. Yanımda olman bana kuvvet veriyor. Sancımı, üzüntümü unutuyorum.
Ya ben Halim? İnan bana bir an bile sensiz yaşayamam.
Ne dikilip durdun orada kazık gibi? Hadi işinin başına, sen de doğru eve.
Peki baba.
Zeynep, beraberliğimiz mutlu ediyor mu seni?
Ne demek? Tabii mutlu ediyor Ali. Yalnız böyle kaçamak buluşmalar korkutuyor beni. İstiyorum ki hiç ayrılmasak. El ele, göz göze, bir ömür boyu seninle beraber olsak.
Ya ben? Ben dayanabiliyor muyum sensizliğe? İçimde, yüreğimde hep sen varsın.
Para tamam Mehmet Efendi. Bu iş bitmiştir. En kısa zamanda Zeynep'le düğününüz yapılacaktır. Kendini hazırla.
Ben hazırım Emin Efendi. Yeter ki işin gününü belirleyelim.
Bu akşam konuşayım, yarın sana gününü söylerim, tamam mı? Ben onu bunu bilmem. Bak, bunlara para derler, para. Ben ömrümde, hayatımda bu kadar parayı bir arada görmedim. Artık dönüşü yok hanım. Ben söz verdim, parayı da aldım. Evlenecek Mehmet Efendi ile. Yok çirkinmiş, göbekliymiş, yaşlıymış, anlamam. Adamda para var, para! Böyle nimet ömründe bir kere gelir insanın başına. Kıymetini bilsin işte o kadar. Haftaya da düğününü yaparız, olur biter.
Kaçalım Halim.
Nereye?
Nereye olursa, uzaklara.
Yapamam Zeynep. Babanın ekmeğini yedim, suyunu içtim. Hapisten damgalı insanların arasından alıp büyüttü, bu yaşa getirdi beni. Nankörlük edemem.
Babam beni para uğruna satsın, kendi yaşındaki adamla evlendirsin, senden ayırsın daha mı iyi? Anlamıyor musun, Mehmet Efendi'ye söz kesmiş, para bile almış, başlık parasına satmış beni, anladın mı? Satmış! Kaçır beni Ali, uzaklara gidelim. İnsanların alınıp satılamadığı yerlere.
Ha? Oh.
Sancın mı tuttu?
Hmm. Geçer birazdan. Bir bardak su verir misin?
Alim sen bir doktora gitmelisin. Bildim bileli çekiyorsun bu ağrıyı.
Gittim. Böbreklerini üşütmüşsün. Fazla su içmemelisin dediler. Soğuk yaramaz, sıcak yerlerde yaşamalısın dediler.
İyi Alim, kaçalım. Sıcak, sımsıcak yerlere gidelim. Akdeniz'e, Antalya'ya gidelim. Oralar hep yazmış. Kış olmazmış oralarda. Götür beni oraya. Ben de çalışırım. Beraber mutlulukla, sevgiyle yaşarız. Hı? Ne olur Alim, iş işten geçmeden gidelim.
Peki Zeynep'im. Gideceğiz. Yarın biletleri alırım. Sabah dokuzda haremde. Otobüs garajında beklerim seni.
Alim, seni seviyorum.
Ulan nankör it! Ekmeğini yediğin evin namusuna göz dikersin ha?
Baba dur!
Dayı kötü bir niyetim yoktu. Evlenecek.
Sus ulan yılan! Senin başını küçükken ezmek varmış. Defol git ulan, elimi kana bulayacağım yoksa! Defol ulan evimden, defol! Bir daha da karşıma çıkarsan öldürürüm ulan seni! Ulan kaltak! Bunca yıl büyüttük, yetiştirdik namusumuzu beş paralık etmek için mi ulan rezil? Nankör rezil! Geberteceğim seni de!
Allah aşkına dur efendi, sahiden öldüreceksin kızı!
Gebersin namussuz! Bunca yıl besle büyüt, gözün gibi bak, sonra da senin kuyunu kazsın! El aleme rezil rüsva etsin! Odadan dışarı çıkmayacak. Yoksa senin canına...
Bey! Bey! Ne oluyorsun bey? Bey!
Nefes alamıyorum!
Allah aşkına dur!
Bir çay yap baba.
Olur evlat. Ne oldu oğlum? Oğlum ne oldu? Hasan, Hüseyin, gelin buraya yardım edin!